Düzelmiştir. Haber bekliyorum sizden. Geldik mi? Aleykümselam. Ya aslında bu problemi şöyle aşabiliriz. Modem çok uzun süre açık kaldığı için herhalde sıkıntı oluyor bağlantıda. Yayına girmeden önce bir restart etsem iyi olacak. Ben geldim kızlar.
Hey.
Hey Badra, nasılsın?
Badra, how are you?
Good.
İyiyim.
I, uh, brought you these pelts.
Ben sana bunları getirdim. Onları kullanabileceğini düşündüm.
I thought maybe you could use them.
Hmm. These are good, Ajay.
Bunlar harika Ece ama sende kalsın.
But you keep them. She has enough for her Thangka paintings.
Onda tanka resimleri için yeterince var.
I'm sorry, Tonka what?
Üzgünüm. Tanka ne?
This one is about the life of a guru.
Bu beyaz bir adamın hayatıyla ilgili. Bu şeytan Yalung'la ilgili, bu tanrıça.
This one is about the demon Yalung. This one is about the goddess Kira. And that one is about Badra.
<laughs> Kayra ilgili ve bu da Badra'yla.
The next Tarun Matara.
Sıradaki Tarun Matara. Corbin. Little Nightmare bitti bitti.
Tarun Matara is a living goddess, if you believe Sabal.
<laughs> Sabal'a sorarsan Tarun Matara yaşayan bir tanrıça.
It's no life for a child, being treated as an object.
Bu hayat bir çocuğa göre değil, eşya gibi kullanılmak. Neyse.
Anyway,
Yardımın için teşekkürler.
thanks for your help.
Getirdiklerine neler yapabileceğimize sonra bakarız.
Later, I'll show you how to put those to good use.
Murat hoş geldin. Aleykümselam. Kurt ini görevi tamam. Karanlık oldu.
Ajay, when you have time, go see Longinus.
A C vaktin olduğunda gidip Longinus'u gör.
He's a friend to the Golden Path, and he'll be grateful you helped us.
Altın yol niye yardım ettiğin için çok mutlu olacak.
Longinus, you said?
Yes.
Longinus mu? Evet, o bir silah uzmanı ve aynı zamanda bir rahip.
He's a weapons dealer and a priest, if you can believe that.
Buna inanabiliyor musun?
Longinus is a little crazy, but if you want guns, the man you should see.
Biraz değildir ama silah lazım olursa ona kesin gitmelisin.
I'll update your map.
Haritana konumunu ekliyorum. Bu ne ya? Tırtır. <laughs> Tırtıra bindik. Görüşe bak. Oyunun ikisi mi çıktı? Daha yeni oynadık ya. Ne çabuk çıktı. Nereye gidecektik ya? Şura mıydı? Silah için. Adamın adı neydi? Dur şuradan bakayım. Cık, geçmiş. Ekrandan bakayım bulayım dedim ama.
Minds. Wow, it sounds like a luxurious library. No, it's not, okay?
Oyunda çok fazla obje var Murat.
Come on, Pagan, you think we're stupid over here?
O yüzden olabilir.
Was Brainwash Torture Facility already
Şimdi silah neredeymiş ya silah? Herhalde şurası ya. Bir gideyim. Longinus tabii ya burası.
taken?
Hadi araba gitsin kendi kendine.
Who you fooling with that name, yeah? Come on.
Biz de sohbet edelim.
If they're going for the whole Jim Jones and David Koresh crowd, they've got a winner with that Shining Minds.
Evet ya, bir de bu şarkı var. Bu şarkıları nasıl kapatacağız?
Hey, come to Shining Minds, you guys, where the Kool-Aid always flows and you're free to go anytime you want, as long as it's in a body bag.
Radyoyu kapatmanın bir yolu var mı? Et atsam? Yok, kapanmadı.
<laughs> You'll come for the
<laughs> Dur bir dakika. <coughs> Tuşlardan bakalım. Telife girmeyelim bunun yüzünden. Aa, klavye. Kontrolleri özelleştir. R'den olabilir mi? R, E, kontrol. Varsa görüyorsanız bana da söyleyin. Neredesin radyo? Radyo yok.
but you'll stay for the gruel. What? What's gruel anyway?
Radyoyu bulamadık ya.
I've always wondered what's gruel.
Kaan hoş geldin kardeşim.
Real quick on the internet? Let's go there. Oh, gruel is actually oatmeal.
Niye durdun? Çık ya. Koşarak daha hızlı giderim bununla. Bak önüne bak, beni ezeceksin. Şimdi şunu alayım da en yakın arabaya kadar bununla gideyim. Biz şu an aslında oyun odaklı değil de şu an hikaye odaklıyız, biliyor musun? Tamam, rampa aşağı iyi gidiyorsun, beğendim.
You're listening to Ravi Ray Rana on Radio Free Kyrat. Okay, guys, you know my feelings on Pagan Min's administration, and I use that term loosely.
Oo.
The re-education camps, the forced labor, the brutality of the Royal Armed Forces, I could go on and on.
Yanlış gittik. Yo, doğru gitmişiz. Niye yanlış gittiğimi düşündüm ki?
We don't have time for that. Let's talk about the real crime that Pagan Min is committing. I'm talking about the fashion crimes. Okay? Pagan, are you pagal?
Corbin dedim ya, burası şey dedim. Tayland Hint arası bir, Hindistan arası bir yer.
Shoes? I don't know. You're supposed to be a diabolical leader with unlimited amounts of cash, and you look like you shop at the sale rack at the Villains Outlet, okay?
Neredeyse vardık.
None of it matches, none of it works, it looks awful.
Neredeyse.
Here's a slight recommendation from me to you, okay? Douse everything you're wearing with gasoline, then light that shit on fire, preferably while you're wearing it. You know how that works out for you, buddy, okay? Let's go back to the music.
Tamam. Tamam, park yerini buldum. Gördünüz mü? Nasıl park ettim ama? Herkes böyle çarp, çapraz park ederse hiçbir yerde <laughs> park sorunu olmaz. Oğlum mermileri niye boş harcıyorsunuz ya? Bir dakika, gitmem gereken yer burası. Kibrit kutusu verdi bana. Çanta da dolmak üzere. Tamam, bu adama satabiliriz belki.
Welcome. I am Longinus.
Hoş geldin, ben Longinus ve sen de sen Ece'sin. Kilisenin de ötesindeki
And you, you are A J.
kilisenin de ötesindeki kiliseme hoş geldin.
Welcome to my church, away from church.
That sells guns?
Of course, for the meek shall inherit the earth, my friend.
Silah satan kilise mi? Elbette. Ezilenlerin ve bu dünyaya miras bırakabilmesi için tek dost, için dostum, tek ihtiyaçları iyi silahlar.
All they need are some good guns. Revelation five five. It is the most invigorating read.
Vahiy bölüm beş beşteki gibi bu aslında en etkileyici olanı.
And one of the elders saith unto me, Weep not.
Bunun üzerine ihtiyarlardan biri bana ağlama dedi. İşte Yahuda oymağından
Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David hath prevailed to open the book and loose the seven seals thereof.
gelen aslan Davut'un kökü galip geldi. Tomarı ve yedi mührünü o açacak.
It is our Savior.
Uh, I...
It is our Savior returned to us as a lion, a warrior.
O bizim kurtarıcımız. Bize aslan suretinde bir savaşçı olarak geri dönen
So I started thinking to myself, when the Son of God is reborn, what gun would he use?
kurtarıcımız. Ben de düşünmeye başladım. Tanrı'nın oğlu dirildiğinde acaba ne tür
When Christ returns to break the seven seals and bring about the rapture, he returns as a lion, yes?
kullanırdı diye. İsa yedi mührü açıp bizi kutsamak için geri döndüğünde bir aslan olarak
A lion.
gelecek değil mi? Aslana da diş lazım.
Teeth. What gun would Jesus choose?
İsa olsa acaba hangi silah seçerdi?
Deuteronomy thirty-two forty-seven.
Yasanın tekrarı bilmem ne ne der? Bunlar sizin için boş sözler değildir.
For there are no empty words for you, but your very life.
Sizin yaşamınızdır.
Maybe
Ya da belki
Revelation nineteen eleven.
özdeyişler. Ay sıkıldım. Sağduyulu kişi sabırlıdır.
The discretion of a man deferreth his anger.
Hadi ver bana bir silah da gideyim.
I don't know what you're talking about.
A soldier knows. A soldier always knows.
Asker dediğin anlar. Bir asker her zaman anlar.
For we have seen the rapture.
Coşkuyu görmek ve onu yaşamak için bu işi doğru dürüst yapacaksan sana
And so I did. You need guns to do righteous work, A J. For every gun is a Bible.
silah lazım Ece. Her bir, her, her silah bir kutsal kitap, her mermi bir vaaz demek.
For every bullet, a sermon.
Ve paganın yalanlarından arındırdığın her bir radyo kulesi için sana bir şey vereceğim.
And for every radio tower that you free from pagans' lies, I will give you something. A reward. It is welcome.
Bir ödül. Tanrı'nın isteği bu.
Here.
İşte ilk kule için ödülün.
This is for the first one.
Banapur is under attack!
Banapur saldırı altında. Burada savaşçılara ihtiyacımız var.
Sabah, what's happening?
Sabah neler oluyor? Saldırı altındayız. Uzak dur.
He said to them, go forth into all the world and proclaim the gospel to the whole of creation.
Ve şöyle buyurdu. Dünyanın her yanına gidin. Müjdeyi bütün yaratılanlara duyurun. Bakayım ne yazmışsınız.
<laughs> Murat. İnceleme yapabilir miyiz bilmiyorum. Ondan sonra P U B G'de öyle çarpsam ölürdüm. Ha, öleceğimi bilseydim çarpmazdım zaten. Bu oyunda da çarpmazdım. Oynadığımız oyunlara inceleme çekelim. Bunu gelsin Give Voice ile konuşalım, tamam. Oku alıp adamlara saldırayım mı? Tamam, verin şu A T V'yi bana. Oğlum bineceğim lan, vurmayacağım. Şu aradan gitsem iyi olacak.
I wish you could remember what it was like back then, Ajay.
Seninle mazimizi hatırlamanı dilerim Ece.
Your mother and I, with you on her hip, oh, those were the days.
Annenle ben sürekli seninleydik. Ne günlerdi ama annen o zamanlardaki gibi de asla mutlu olmadı ve bu benim içinde geçerli.
She was never happier than she was back then, and I should say the same for myself. We had such plans, not just for our little family, but for Kyrat.
Pek çok plan yapmıştık. Sadece küçük ailemiz içinde değil üstelik.
It wasn't always like this.
Gayret içinde planlarımız vardı. Burası hep böyle bir yer değildi.
I long for those days, but
O eski günleri çok özlüyorum ama artık iş işten geçti.
then it's too late. I tried, I really, really did, but this place is ruinous.
Denedim, gerçekten denedim ama burası yine de harap oldu. Seni de peşlerinden sürüklemelerine izin vermemeye çalış A J.
Try not to let them drag you down, Ajay. Ishwari didn't send you back here for that.
İşvari seni bunun için göndermedi buraya. Karabulut, görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet. Merhaba gençler. Aa, vurdu adam beni. Şimdi orada bir saldırı var. Bu saldırıyı engelleyeceğiz. Bana düdük gibi silah verdi ya. Bu niye bu? O kadar küçük silah veriyorsun ki? Ayrıca benim ilk keleşim nerede? Ben onu ganimet olarak düşmandan almıştım. Şimdi sen Corbin olan mısın, Alfa olan mısın? Ben hep Corbin'le konuşuyorum. Dün Alfa olarak geldim. Alfa mı? Al... Alfa tamam. Aha geldi. Halim hoş geldin. <coughs> Şimdi şuradan inip burada inip yampiri yampiri gidelim. Yani yampiri yampiri derken sessiz sedasız görülmeden.
I'm here, Sabal. How can I help?
Buradayım sabah. Nasıl yardımcı olabilirim?
Keep your head down and save whoever you can.
Kahretsin, başını yerde tut ve kurtarabileceklerini kurtar.
I'm not far.
Çok uzakta değilim.
I'll be there soon with help.
Şuradan biraz cephane alalım varsa. İğne iplik. Aa, köylüymüş o. Tost musunuz, düşman mı? Onlar sivil. Helikopter varsa bizim baş düşmanımız da buradadır.
Oğlum ne öldürüyorsun adamı, yakıyorsun. Yazık değil mi? Terbiyesiz.
Someone shooting.
Öyle alnının çatısından vururum seni ha. Gördün mü beni? Gördü, geliyor. Yo, görmemiş. Görmediysen işte bu kadar. Rusların bir atasözü vardır. Boşluğunu almadan boşluğunu alırlar diye. Tam şurada bir adam var.
You are going to die here!
Hadi. Hadi neredesin silah? Adam beni görecek şimdi. Gördü mü? Görmüş vallahi ki attı şeyi. Uzun namlulu var tam burada, onu alacağım. Teşekkür ederim Halim, hoş geldin. Ne var ne yok. Kız çekil oradan, yerimi belli edeceğim. Git git kaç. Kaç git, koş koş. Kendini kurtar. Aa hadi, hayır olamaz. Kalk kalk. Kalk kalk kalk, öleceğiz. Neredesin bakayım sen? O molotof kokteylini atan. Ha işte öyle yanarsın. Biri hala beni öldüreceğim diye geliyor. Şuncu. Şu mu kaldı bir tek? O güzel kafanı bir çıkar yukarı da. Kafadan vuruş. Vay, kafadan vurdum. Eskiden şurada bir silah vardı, artık yanmıştır değil mi? Yetenek açıldı, bir dakika. Kaç puanım var? Nerede yazıyor? Şurada yazıyor galiba. <clears throat> Ne diyor? İyileşme şırıngası. Tamam da ne olduğunu söyle bana. Ekstra bar ekleyerek sağlık seviyeni dörde çıkar. Tabii. Bu işte bu. <clears throat> Bir saniyenizi rica edeceğim. Bakayım. Şu mesajlarınızı bir okuyorum. Hı, tamam. Sağlık barımız yükselsin. Artık şey kalmadı. Ne deniyor onun adına? Deneyim puanı.
Ah teyzeciğim merhaba. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Give Voice annesi de bizi izliyormuş şu an. Selam verelim. Kendisine yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi. Şöyle bir düşman yeri belirleyelim hızlıca. Gel canım gel. Adın neydi senin? Anam pompalı almışız yanlışlıkla. Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Tamam, tek atışta indirmem lazım bu arkadaşı. Çok mu uzak, ondan mı ölmüyor ki? Makinalı mı olsaydı bu iş çoktan bitmişti biliyorsunuz değil mi? Elindeki silah benim olacak. Kız kaçsana, niye burada duruyorsun? <clears throat> Vay, helikopter geliyor. Yenge bak yerini belli edeceksin. Koş git.
Go home. I just want to go home.
<laughs> Halim teyzeme çok selam söyle. <laughs> Ofla Halim. Şimdi beni gören kim? Kimler? Bunu nereden görüyorlar? Şu adamın silahı umarım makinalıdır. Ya inanmıyorum ben, böyle bir şey yok ya.
Kingman! I'll kill you slow!
Seni yavaşça öldüreceğim diyor.
Kingman wants
Hah. İşte bu be. Gelin bakayım, neredesiniz?
You don't deserve to live!
<gasps> Kaç bomba. Bomba değil miydi o? Evet, o şekilde iyileşiyoruz. Badra'ya yardım et diyor. Yeni görev açıldı. Badra'ya doğru gidiyorum. Badra bu tarafta olsa gerek. elli metre.
Yana yana gidiyor vallahi Fuat abi. Bahadır şu kız çocuğu herhalde değil mi? Nereden gireceğim ki oraya? Binanın içine giden bir yol bul. Şurada bir adam var. Onu da haklayıp rahat rahat da girebilirim. Ah, sanırım o yolu bulmak üzereyim. Hızlanmadan girelim içeri.
Bhadra! Bhadra, where are you?
Hı, buldum kızı. Çıktığımda beni ne bekliyor?
I'm all right.
İyiyim ben.
The people need to see her. It'll comfort them.
İnsanların onu görmesi lazım. Görürlerse rahatlayacaklar.
She's just a child, Sabal, and she's terrified.
O sadece bir çocuk zavallı ve korkmuş durumda.
I'll take her home, and then we'll worry about the people, okay?
Onu evine götüreceğim. Diğer insanları sonra düşünürüz, tamam mı?
Thank you.
You're okay.
Teşekkür ederim. Lafım olur. Senin de abinle konuştun, tamam o iş tamam.
This is what we get for rescuing Ajay.
E J kurtarmanın bedelini böyle ödüyoruz.
We hit Paul's house, he slaughters a village.
Paul'un evine saldırırsak o da böyle katliam yapar.
This isn't on Ajay, it's on me.
Bu E J ile ilgili değil, benimle ilgili ama şimdi bunu düşünmeyelim.
We can't worry about that now. They took the <clears throat> outpost, and they have hostages.
Karakolu ele geçirdiler ve rehineleri var.
Fine. The outpost first.
Tabii ya, önce karakol, karakol olmazsa diğerlerinden ayrılırız.
Without it, we're cut off from the others.
Gel.
Come.
<clears throat> Bana Thanos'u getirin. Aslına dön.
These are homes.
Aslım sen misin?
People lived here.
Bunlar yuvaları değil, insanlar yaşıyordu burada.
Lives were destroyed today.
Bugün hayatlar yok oldu.
We can rebuild, but we can't replace the lives that were lost. Look at this. As if Pagan didn't already have enough to answer for.
Şuna bak, Pagan hesap vermesi gereken yeterince şey yokmuş gibi. Neyse gidelim. Nereye gidelim? Görev var mı görev? Far Cry'dan sonra ne oynayacağız? Halim. Ben biliyorum ne oynayacağımızı, Halim söylesin. <laughs>
Brother, we need to talk.
Kardeşim konuşmamız ne demek?
Sabal, what is it?
Demek.
I'm needed in Banapur, and Amita is focused on the outpost.
Aman konuşmamız gerek. Ne oldu? Benim Banapur'da olmam gerekiyor ama Amita da şu an karakolla ilgileniyor.
So it's up to you to help with the hostages.
Rehineleri kurtarma işi sana kaldı.
I know it's a lot to ask, but they must be rescued before we take back the outpost.
Biliyorum çok şey istiyorum ama biz karakolu almadan kurtarmaları lazım.
But Amita said...
The outpost is important, but our top priority should be the lives of those hostages.
Karakol önemli değil elbette ama asıl önceliğimiz rehinelerin hayatları olmalı.
Fighting now.
The people of Kyrat depend on the Golden Path for protection.
Kayrat halkı altın yolun korumasına güveniyor.
We cannot let them down.
Onları yüzüstü bırakamayız.
Rescue the hostages, brother.
Kurtar o, o rehineleri kardeşim. Dağ köyüne ulaşıyorum. Hadi bakayım dağ köyü. Şurada atlamalık bir yer yok mu ya? Şey falan yok mu? Dağ köyü. Abav çok uzakta. Şurada bir araba var. <clears throat> Bir şey deneyeyim mi? Deneyeyim bir şey. Ölürsem karışmam ama tamam, sizin yüzünüzden. Siz deyin de deneyin, dene dediğinizi duyar gibiyim sanki ya. Öyle duymuş gibi oldum. <laughs> Tamam oldu. Ben yaptım. <laughs> Ya tamam ya. Ağacı buraya kim dikti yani? Kesin bu o kötü adamın ağaçları bunlar. Alfa hoş geldin kardeşim. Bu da çok yalpalıyor ya. Bozduk herhalde. İnerken ağaçlara vurarken. <clears throat> Koş koş. Araba koş. Bir, bu araba değil. İki, koşmaz. Değil mi? Sanırım şuradan <clears throat> rehine kurtarma görevine doğru gidiyoruz. Tabii hiç cephane mephane bakmadık. Neyse, öldürdüklerimizden alırız. Sıkıntı yok. Muhafızları öldür ve iki rehineyi kurtar. Tabii ki. O iş benim işim. Stratejik olarak iyi bir yere çıkmam lazım tabii. Onu da görünmeden yapmam lazım.
This has to be the slowest way to make money.
Sessizce halledecektim ama neyse, vakit kaybetmeyelim. Kim o? Nereden ateş ediyor ya? Hı, şuradan geliyorlar, tamam. Ha, tamam. Tamam. Çünkü konuşmuyorsunuz. Konuşsanıza. <laughs> Soru mu sorayım? Ne oldu ya? Oyun dondu. Aa, oyun dondu.
Çok ilginç. Hay Allah ya. Oyun dondu. Öyleyse şöyle yapalım. Bir kapatayım açayım olur mu? Kapatıp geri açacağım hadi. Ayrılmayın bir yere.